Gururla da söylüyorum. Bakanlar Kurulu'nda dedim ki bu Rıza Zarrab denilen adamla hiçbirinizin resmini görmeyeceğim. Hiçbirinizin ilişkisini görmeyeceğim dedim. O zaman Başbakan Yardımcısı olan Başbakan Yardımcısı olan Numan Kurtulmuş ödül verdi diye. Ödül verdi Rıza Zarrab'a bir törende. Sonra da Sayın Başbakanım bilmiyordum onun Rıza Zarrab olduğunu dedi. Ben şunu söyledim. Tamam, açıklama yaptınız ama bir daha hiçbirinizin Rıza Zarrab'la ilişkisini görmek istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkilileri şöyle parayı dizip yanında resim çektiren biriyle ilişki kuramaz. O paranın kaynağını bilmeden benim bakanım kimseyle ilişki kuramaz dedim. Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi biliyor musunuz? Ahmet Bey, ne istiyorsunuz bu hayırseverden dedi. Rıza Zarrab hayırsever ha? Rıza Zarrab hayırsever. Yolumuz bu yüzden tartıştık, bu yüzden mücadele ettik. Ben bilmem dedim. Hayır sever sevmez onu Allah bilir. Ama benim bildiğim bir şey var. Bu karanlık ilişkileri olan benim bakanımla görüşemez. Benim devlet yetkilimle, bankalarımla görüşemez dedim. Sonra ben başbakanlıktan ayrıldıktan sonra da söyledim. Bu adamı Türkiye mahkemelerinde yargılayın dedim. Amerika yargılamadan siz yargılayın. Hükmünü siz verin ki Türkiye Cumhuriyeti Amerikan mahkemelerinde yargılanmasın dedim. Ne oldu? New York mahkemesinde hala Rıza Zarrab serbest ortalıkta dolaşıyor, işini de yapıyor ama mahkemede sıra sıra Türkiye Cumhuriyeti şeylerin, devlet yetkililerinin tek tek zanlı olarak orada isimleri geçiyor. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz. Aynı şey yaşanacak arkadaşlar. Korkuyorum, devletim adına korkuyor ve utanıyorum. Utanıyorum.